Şimdi bu konuşma metinlerine şöyle bir bakınca ilk göze çarpan ana tema ne diye sorsam?
Çok net bir şekilde işçi hakları, çalışma koşulları ve sömürü eleştirisi diyebilirim. Yani bu konuşmaların bel kemiği gibi duruyor.
Evet, ben de fark ettim. Antep'teki Özak Tekstil işçilerinden başlıyor. Fernas madencileri, Erkunt Sanayi grevi, işte kamu işçileri, Tüpraş çalışanları.
Liste uzayıp gidiyor.
Aynen, çok farklı sektörlerden işçilerin sorunları dile getirilmiş.
Kesinlikle ve sadece hani sorunları saymakla kalmıyor. Mesela sendikalaşma hakkının nasıl engellendiği iddiaları var. Düşük ücretler, iş güvenliği, bunlar hep gündemde.
Bir de şu kod 46, kod 49 meselesi var, değil mi? Ona sıkça vurgu yapmış.
Evet, evet. O kodlar yani bilirsiniz işverenlerin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırılık gibi biraz da muğlak gerekçelerle işçiyi tazminatsız işten